Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. Bugün Şubat'ın 13'ü için çekim yapıyorum. Daha erken çekim yapıyorum. Onun niyetine 2025 arkadaşlar, ayın 13'ü. Zaten yarın Sevgililer Günü'dür. Sevgililer Gününüz hepinizin hayırlı, uğurlu, kutlu olsun, mutlu olsun Allah'ın izniyle. <clears throat> Sizin için bu fincanı nedir haliniz, çıksın falınız. Bakalım çekelim neler var. Ve nedir haliniz, çıksın falınız, falci anneniz YouTube'da görebilirsiniz. Falci anne 3, falci anne karışık fallar, falci anne hangisini derseniz oradan 20 dakika çekim yapıyoruz. Buradan sadece TikTok'ta 1-2 dakika onun için ve size söylüyorum. İsteyen kişiler abone olmayı ve beğenmeyi ve yorum yapmaz için bir engel yoktur. Bedavadır, ücretsizdir. En böyle yani attığım gibi elinize geçecek. Bunun sonuna kadar izleyebilirsiniz. Hepinize selam olsun. Hepiniz umarım iyisiniz. İyi olsanız kendimi çok iyi hissediyorum. Biliyorsunuz her tür fal bakıyorum. Her tür fal yorumluyorum. Allah'ın izniyle sizinleyin şimdi. Gördüğün kadar baksana, önünüzde iki yol, iki yol koymuşsunuz. Her yerden ya bu yola gideyim ya bu yola gideyim, biraz tereddüttesiniz. Kararsız olmuşsunuz. Bir bayan burada saçları uzun durmuş. İki kişi arasından seçimler yapması gerekiyor. Yani iki kişi, üçüncü kişi var. Ama evlidir ama iki kişi onu seviyor, belli değil. Bir de bir sonuna kadar bir kapı açık, biraz kısa kısa yollara gidebilirsiniz. Buradan bir hayırlı kapı var ama gerçekten karanlık. Çünkü bu kapı açılsa ne istersen arkasından bulabilirsin. Ama bayağı sorunlu, bayağı sorun var. İki kişi size misafir gelebilir, misafirler gelecek. Karmaşık bir durumdasınız, çok stres yapıyorsunuz. Sıkıntını üç parçaya bölmüşsünüz. Buradan artık çıkmak istiyorsun. Sen de herkes gibi böyle aydınlanmaya ve mutlu olmaya çalışıyorsunuz. Buradan hayırlı, güzel geleceğiniz var. Ve bir kişi size sarılmış, birbirinizi doya doya sarılıp ve birbirinizi hasret, belki çoktandır görmemişsiniz. Birbirinizi göreceksiniz, görüyorsunuz. Bir kar içinde kalmışsınız. Hangi şehirde duruyorsunuz? Artık misafir bekliyorsun. Bu misafir çoktandır beklendin. Misafir gelecek Allah'ın izniyle. Beklendiğin kişi geliyor.
Ve kafanıza takılan bir şey var. Biri sizi engellemiş. O engeli de kaldıracak size. Aklındaki kişi senin için diyorsun geri dönecek mi, dönmeyecek mi? O seni sevdiğin bilen ama taşıyamamış. Çok böyle biraz yalan dolan muhaneler bulmuş ve müjdanını rahatlamak için değil de bir kaçış sergilenmiş. Ve güvenin kırılmış, paramparça olmuş. Sanki her sözünden, her konuşmasından güvensizlik yaşıyorsun. Çünkü hep konuştuğun şeyler yalan dolan konuşmuş. Onun için böylesi de artık güvenemiyorsun bu kişiye. Güvensizlik yaşıyorsun. O da haklı. Ama gözü hep arkada, pişmanlık ve ruhunu kemirmiş, keşkelerde kalmış. Keşke bunu yapmasaydım, etmeseydim. Canlarım benim, biraz su içtim, kusura bakmayın. Özür diliyorum sizden. Dönecek mi? Sırtına dönmüş size. Ama hayatınıza da adapte olamıyor. Çünkü gerçekten sizi üzdüğünü ve kendisi de üzüyor, pişmandır. Soğukluk sanki, korkular yaşıyor ve gururu kırması için dönemiyor. Ve ağır geliyor. Ya beni red edersen ve içinden bir ses, o sensiz olama ve sensiz sanki sensiz yani yaşamak istemiyor. Sen pes etmezsen, adım atmazsın ve senin böyle dik duruşun sanki onu yakıyor. Gerçekten. Ve bunun içinde bir de ya 25 ya 24 size gelecek bu kişi. İyi niyetin gerçekten onun sanki artık içi yanıyor, gerçeği görüyor. Fırtına gibi sanki böyle üzülmüş. Biliyorsun bir dalgalar sizi birbirinden uzaklaştırmış ama gerçekten gene ikinizi birleştirecek canım. Sorun hep denge kuran sizsiniz bu bayan. Ama o hep uzaklaştırmış. Bu bağ kopmaz ama dönecek yani. Sen bunu devam etmeye çalış ki o döndüğü zaman çok pişmanlıkla dönecek. Çok da sizden af dileyecek. Sabrın sanki onu zorluyor.
Ve bir mesaj, bir haber bu sevdiğin kişiyle gelecek. Bir kapı çalışı olacak. Bir de her şey itiraf edecek size. Ama güven şey olma. Aşk acı hak etmiyor. Gerçek sevdiğin yani seni üzmüş bu kişi biliyorsunuz. Gerçekten bunun da artık siz artık bir şey yapmak istiyorsun ya hobi etmek istiyorsun ya da meslek yapıyorsun. Artık adımlar atıyorsun bir kişi daha. Bir şeyler elinden bir para çıkacak da ama sonra da fazlası kazanacaksın gibi ve tertemiz bir sürece gireceksin gibi. Biraz gözyaşlarım var da ne olabilir? Kayıp geçmişteki sanki kayıp olmuş gitmiş, onun arkasından üzülüyorsun. O belirsizlik var, bu gelecek gelmeyecek, İlişkimiz devam edecek ya da bitti gibi kafandan koyuyorsun. Yani sanki bu erkek kendi kendine gitmiş, sanki bir şey, hiçbir şey demedi, hayalet olmuş gitmiş. Bu belirsizlik yani hem kafanı karıştırmış hem seni çok üzmüş. Bu ara diyorsun ki kalabalık içinden dahi kendini yalnız hissediyorsun. Buradan da çok güzel giyinmişsin. Biraz sanki boynun büküktür. Bir kalabalık ortamda oluyorsun. Bir kalabalık ortamdasın da belki senin hayatından biri var, belki evli olabilirsin. Ama düğün gibi, nişan gibi bu kalabalık içinden tek başına sanki gitmişsin, boynun bükük gibi görünüyor. Bazı düşünüyorsun ki herkes sevdiliyle, sevgilisiyle, bununla sen hep yalnızlık hissediyorsun ve çok üzüyor bu yalnızlık sana. Kalabalık içinden kendini gene yalnız hissediyorsun. Seninle artık böyle yaptık, şöyle yaptık. Senin boynun bükük, sessiz kalıyorsun. Sen kafanın üstünden sanki V A harfi var. Ve sanki bir binanın içinden oturuyorsun. Ama Orta katta oturuyorsunuz. Yani bu bayan diyeyim bu güne kadar gizli saklı bir şeyler duyacaksınız gibi bu şeyler seni şaşırtacak ya da şaşırtabilir. Her şeyin gizli bir şeyi sen bilmiyorsun ya da bilmemişsin gibi. Aile büyükleri ilgilendiriyor. Baba, anne vesaire. Yeni öğreneceksin, çok şaşıracaksın. Biri birini kucaklanmış gibi görünüyor. Yani bir de bir şeyler, bir yoğunluk var. Sanki birkaç parça kalabalıklar var. Ayrı ayrı kalabalıklar var. Ayrı ayrı katılıyorsun. Bir kişinin bebek haberi, hamile haberi, sevdiklerinle bir mutluluk yaşayabilirsin. Oturmuşsun sanki bir şey elinde var. Kocaman bir kuş var. Haberlerle alakalı üzerinden gözler var, nazarlar var gibi. Ve bu gözler nazara gelmiş olabilirsin. 5 vakit içinde daha huzurlu, daha mutlu olacağın görünüyor. Allah'ın izniyle. Buradan da gördüğüm kadar iki yerden sanki haber var da hala bir yerden takılmış size gelmiyor. Görüyorsun bir köpek havlıyor, havlıyor. Boşuna yani biliyorsun. Bir balık da size geliyor. Üçüncü bir miras konusundan güzel haberler, biraz laflar, sözler var gibi bir yoğunluk var, bir hareketler var. Bir elinden bir şey var, bir şey var. Sanki birisi kırbaç gibi ya da bir şey gibi elinizden çıkıyor. Bir şey kovalıyorsun. Alttan alttan bir düşmanlarına karşı sanki yalnız olan ama güçlü olan görünüyorsun. Bir bayan görünüyor. Buradan da hayatınızın içinden biri var. Bu sürekli beslemek zorundasın. Bu kimse elinde, avucunda çekirge her şeyi bitiriyor ya. Bu da böyle bir çekirge çıkmış sürekli avucunu yiyen biri Bunu yok diyorsun ne ile? Yani bir kişinin E harfi var gibi, bir de bir balık var, güzel bir kısmetiniz var. Büyük bir sanki bir kısmetin olacak. Biraz daha bekleyeceksin. Biraz daha önce geçsen daha rahatlayacaksın. Ama biraz daha bekleyeceksin. Bir aydınlık kapılar önünüzdedir arkadaşlar. Ve deve yükü ile kısmetleriniz gelecek. Ne kadar zorlarsan zorla hiçbir şey vaktinden olmuyor. Rabbim istediği zaman zaten her şey oluyor. <clears throat> Vaktini bekliyorsun. Ne kadar uğraşırsan uğraş. Bir buradan çok çalışkan, çok duygusal, çok iyi huylu, çok herkese destek olan, iyilikler yapan bir kişisin her yerden. Buradan da güzel kalbinin böyle ekmeğini yiyeceksin. Burada da sanki biri sana bir anahtar verecek. Bir şey sahibi olursun. Bir evdir, iştir ya da artık hangisidir. Buradan bir de sanki bir yolculuk da yapacaksınız. Buradan ayın 15'i 16'yı bir yolculuğunuz olacak görünüyor. Bir kalp görünüyor, temiz bir kalp. Bu laflar, bu sözler güzel bir yollar çıkmış, güzel bir yola çıkacaksın. Yani ve buradan rahatlama, mutluluk size olacağı görünüyor. Bir sürü sanki senin önünde sınavlar var. Bu sınavları geçeceksiniz. Biraz sıkıntılı durumlar yaşamış olabilirsin. Yaşadığın sorunlar seni sanki bir sürüklenmiş gibi görünüyor. Sen üzülme. Yani başlangıçlar yapacaksın. Hayatınla bir çözüm buluyorsun. Bir büyüyeceksin. Bir mutlu olacaksın. Büyüdükçe etraftaki kişiler seni kıskanacak. Büyüdükçe sen kendini gelişmen gerekiyor ve buradan da sen merak etme. Gerçek ilahi adalet var. Bir sen korunuyorsun. Her zaman içinden çıkılmayacak durumlar ama çok kolaylıkla çıkıyorsun. Bazı diyorsun ben nasıl bunun içinden çıktım? Nasıl duygusal bir insansın. Hem de duygusalsın hem de her şeysin. Kafa karışıklığın var bayağı.
Bu kafa karışıklığı, farklı bir hayat istiyorsun. Yaşattığın sanki mutlu değilsin. Daha konforlu, daha rahat, daha bile bir şey arıyorsun. Duygusal yoruldun ve iletişim konusundan daha şanslı, daha mutlu olacaksın. Bir kişiyle mücadele ediyorsun. Önümüzdeki hızlı değişimler hayatınızdan görünüyor. Ve patronlar, aile büyüğü, sorunlar varsa, bazı kararsızlıklar varsa düzene sokacaksın ve düzelecek. Sosyal çevrenizden ama hayatınızdan kimse yoksa, bir sevgilin yoksa, evli yok değilse senden hoşlandığı, ilgi duyduğunu size söyleyecek. Bu riskli bir karar olabilir. Şundan dolayı bu arkadaşındır. Zaten konuşuyorsun ama sana açılmıştır. Bununla birlikte olsa ne olacak gibi ileride arkadaşınız da bitiyor. Sen de bunu istemiyorsun. Çünkü bunun arkadaşını, dostunu istiyorsun. Eskiden kalan bazı sanki bu konular ortaya gelecek. Biraz dikkatli ol. Destekler, yardımlar alacaksın. Bazı sorunlar bitiyor ve planlı ilerleyeceksin. Ve iş artı kariyer ve maşallah hayatınızda güzellikler, güzelleşme oluyor. <clears throat> Rüyaların çok güzel, çok da güzel geliyor rüyalarında. Güçlenme dönemine giriyorsun. Yenileyeceksin ve baştan aşağı hem kendini yenileteceksin hem hayatınızı. Çünkü buradan yeni bir hayat düzeni istiyorsun. Yeni bir hayat kurmak istiyorsun. Daha kavuşacaksın. Bunu da dileğin gerçekleşecek. Allah'ın izni ile ve her şeyi dört dörtlük olacağın görünüyor. Allah'ın izniyle. Şimdi bakacağız tabağınıza arkadaşlar. Ve aklındaki kişi, kalbindeki kişi daha kazanç ve ilgili sanki mutlu olmamışsın gibi. Yolun var, çok güzel, sıkıntıyı atıyorsun. <clears throat> Buradan biri sanki Bir önünden durmuş ve bir erkek sanki kendini kaybetmiş birdenbire ve sanki bu da hiçbir şey demeden, yapmadan ve size adım atmak istiyor ama bunu biliyor, suç onundur, cesareti yoktur size dönmeyi. Yoksa istiyor size dönmeyi ama cesareti yeterince yoktur canım. Ama umarım bu kişi özür dileyecek, üzülüyor da. <clears throat> Sen bu ilişkiden bazı dersler aldınız. Ona aldığın sevgi derin ve saftır. Ama farkındasın, biliyorsun sanki bu kişi sana zarar vermiş. Sanki seni tereddütte bırakmış, kalbin ona bağlı da olsa aklın sanki bu ilişkiye güvenmiyorsun artık, diyorsun ki bir yol ayrımınız var, iki seçenek var. Af dilersen sen bu barışı kabul edersen yeni deneyebilirsin. Ama aynı acılar tekrar getirebilir. Diğer seçenekse bu tamam arınarak gidersen senin için daha sağlıklı, daha huzurlu olabilirsiniz. Yani <clears throat> ve kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bugün de bu kadar arkadaşlar.